Selamun aleyküm hanımlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ikinci kez karşınızdayım çünkü ikinci bir kargom daha var. Şimdiki kargomda Adıyaman'a gidecek 5 tane patiğim var kargomda. Hemen öncelikle patiklerimizi bir görelim. Hem müşterimiz de görsün modellerini. İlk patiğimiz bu şekildeydi hanımlar. Sonra diğer modelimiz de bu şekilde beğendi. Nazar boncuğu gibi çok güzel bir model bu. Bunu beğendi müşterim. Hemen ikinci patiğimizi de şöyle koyuyorum. Şu da papatyalı üçüncü modelimiz hanımlar. Şöyle. Bu da bizim üçüncü patiğimiz. Müşterim bunu da beğendi. Pembe pembe tüyler gelmiş buraya da sinir oldum. Patikler üst üste gelince birbirinin böyle tüy bazen geçebiliyor. Evet, üçüncü patiğimizi de koydum. Dördüncü modelimizi de bu şekilde beğendi. Bu da çok güzel bir patik hanımlar. Renkleri çok güzel oldu. Hepsinin videosu da YouTube kanalımda var. Ben alamam, maddi gücüm yok. Benim ya ben örmek istiyorum diyorsanız da şayet hepsinin videosu Liva Patik YouTube kanalımda var. Aynı videoları ara ara bu kanalımda da paylaşıyorum. Bu da yine bal patiği modelimiz hanımlar. Böyle iki kişiyle yapmış olduğumuz ayaktaki duruşu çok şık oluyor. Bu tarz patikler ayakta çok güzel görünüyor. Evet, bu da 5. patiğimizdi. Hemen yine streç filmimi de açacağım. Bu patiklerimizi de bir güzel paketleyelim. Adıyaman'a bu da gitsin. Az önceki bundan bir önceki video şeyimi, ay konuşamadım. <laughs> Patiklerimi Ankara'ya gönderdim Allah'ın izniyle. Bu da Adıyaman'a gidecek. Hemen şöyle sarıyorum bunu da, bu 5 patiğimi de pardon. Güzelce saralım, tertemiz gitsin hanımlar. Aslında bir kargom daha var. Müşterim henüz o da adres bilgilerini atmadı, onu da bekliyorum. Neyse, günün 3. kargosu diye tekrar bir video çekerim belki ama yok, tekrar kargoya gitmem hanımlar. Artık o da yarına kalır. Hanımefendi yazarsa da, Hatice Hanım vardı, yazarsa da artık yarına kaldı. Şöyle bir güzel paketleyelim, tertemiz gitsin. Düzeltelim şuralarını da. Elimde de hanımlar patik sayıları azaldı. Almak istiyorsanız da acele edin. Elimde gerçekten az patiğim kaldı. Çünkü çoğu satıldı. Gerçi hep yeni modeller de yapıyorum ama hani elimdekilerden de azalan oldu. İhtiyacı olan varsa, acil ihtiyacı olan varsa Instagram, Liva Patik Instagram sayfam var. Oraya mesaj atabilirler. Oradan yardımcı olmaya çalışırım. Hemen bir de şu yanlamasını yapalım da şu uçlarımız da kapansın. Şöyle. Geçen yılda böyle çok kargo videoları paylaşırdım. Müşterilerim, pardon, hani abonelerim, <laughs> takipçilerim derlerdi. Streç filmi çok kullandın diye. O da pahalı diye. Ay ya, işte ne yapalım, mecbur pahalı mahalı tertemiz gitsin diye.
Gerçi böyle ambalaj paketleri falan da hani böyle sarmak için hazır satılıyormuş ama nerede satılıyor bilmiyorum. Ben nerede satıldığını bulursam mutlaka gideceğim, alacağım. Ama nerede satıldığını bilmiyorum. Gerçi şu sıcakta da hani onu aramaya da gidecek hiç gücüm yok gerçi. İşin aslı. Hemen bunu da bir güzel paketleyelim. Hani bazen deniyor hani bayağı bir patik sattınız. Çok mu kazanıyorsunuz? Parasını ne yaptınız? Kızlar, parasıyla ne mi yapıyorum? Hemen söyleyeyim. Gidip ip alacağım. <laughs> İp alacağım. İpim bitti. Yeni modeller yapmak için ip almam lazım. İp de maalesef 25 lira mıydı? Bir sitede gördüm 25 lira. 24.99 gerçi. 25 olsa nasıl olurduk? İyi ki de 24 lira. <laughs> Gidip ip alacağım. Yani bana kalan hiçbir şey yok. Yeni modeller, yeni patikler yapmam için ip de almam gerekiyor. Bu nedenle hemen bu kargomu da verdikten sonra hemen gidip iplerimi de alacağım. Evet hanımlar, yine bir videonun daha birlikte sonuna geldik. Ben hemen gideyim kargomu vereyim. Müşterimize de inşallah hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın. Adıyaman yolcusu kalmasın diyeceğim birazdan. Adıyaman'a Allah'ın izniyle göndereceğim. Evet hanımlar, bugünlük de benden bu kadar. İşin şakası hani üçüncü kez kargoya gitmem. Gitsem de artık yarın giderim. Hatice Hanım'ın modellerinde yarın size video çekerim, atarım. Bugünlük de benden bu kadar diyorum. Hem bugün zaten yeni bir video çekecektim. Bu paketleme kargo işlerinden dolayı videoma da bakamadım. Hemen gideyim geleyim. Tabii arada bir yemeğimi hallettim ama videom kaldı. Gideyim geleyim. Hemen videomu da halledeceğim. Yeni videom da Allah'ın izniyle yarın Liva Patik YouTube kanalımda olacak inşallah. Evet hanımlar, yeni modellerde, yeni videolarda, yeni kargolarda, yeni siparişlerde buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.